Bir devlet adamıdır. Ayrıca anavatanla olan bağların sarsılmaz bir savunucusudur. Kendisine Ankara'ya hoş geldiniz diyorum huzurlarınıza bir kez daha.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Tahsin Bey'le gerçekten son derece verimli ve önemli bir dizi görüşmede bulunduk. Gündemimizde olan oldukça önemli konular vardı. Biliyorsunuz arkadaşlar, Türk dış politikası Kıbrıs adasına yönelik iki önemli başlık altında faaliyetlerini yürütmekte. İkisi de adadaki Kıbrıs Türklerinin refahı ve güvenliği için odaklı politikalardır. Birincisi Kıbrıs Türklerinin uluslararası toplumdaki statüsü, gündemi ne olacak? İkincisi Türkiye olarak Kıbrıs Türklerinin refahını, huzurunu, ekonomik gelişmişliğini, güvenliğini sağlamak için daha ileri hangi adımlar atabiliriz? O açıdan bakıyoruz. Kıbrıs uzun yıllardır uluslararası toplum tarafından çözümsüzlüğe bırakılmış bir husus olarak gündemimizde olmakta biliyorsunuz değerli basın mensupları. Burada temel amaç Kıbrıs Rum kesiminin hak ve menfaatlerini öne çıkartırken Kıbrıs Türklerinin hak ve menfaatlerini oldukça geride bırakan, mümkünse yok sayan bir yaklaşım olmuştur. Bununla birlikte Türkiye'nin de desteğiyle Kıbrıs Türkleri her zaman için uluslararası topluma yapıcı bir politikayla yaklaşmışlardır. Özellikle Birleşmiş Milletler'in ortaya koyduğu çözüm tekliflerine biliyorsunuz geçmişte evet demişlerdir. Fakat bunlar kabul görmedi. Bununla da kalmadı. Avrupa Birliği biliyorsunuz Rum kesimini Annan planı kabul edilmemesine rağmen üye yaparak ödüllendirdi. Daha sonrasında Kıbrıs Türkleri kendi kaderlerini kendileri belirleme kararı aldılar ve kendi devletlerini kurdular. Kıbrıs Türk Devleti adada Kıbrıs Türklerinin hakkını savunan, müdafaa eden, onlar için çatı olan bir yapıdır. Bizim tanıdığımız meşru bir yapıdır. Kıbrıs Türk Devleti'nin uluslararası toplumda da tanınması için Türkiye Cumhuriyeti olarak elimizden gelen çabayı göstermeye devam edeceğiz. Diğer taraftan tabii adanın gündemini sadece Kıbrıs'taki siyasal çözümsüzlüğün aşılması oluşturmuyor. Hayat devam ediyor. Adadaki Kıbrıs Türklerinin ekonomik durumları, sosyal durumları ve diğer durumları da önemli. Kıbrıs Türk Devleti'nin kendi işleyişinde Türkiye Cumhuriyeti nasıl yardımcı olabilir? Aramızdaki işbirliğini daha kurumsal hale nasıl getirebiliriz? Enerji alanında, turizm alanında, <clears throat> Yatırım alanlarında, teknoloji alanında, eğitim alanlarında işbirliğimizi daha ileri nasıl taşıyabiliriz? Bununla ilgili çok yoğun bir gündemimiz var. Bununla ilgili biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Yardımcımız Başkanlığı'nda yürütülen faaliyetler de var. İlgili kamu kurum ve kuruluşları yoğun bir şekilde bu konular üzerinde çalışmakta. Adadaki siyasal çözümsüzlükten bağımsız olarak biz üzerimize düşen vazifeyi yapmaya devam ediyoruz. Tekrar ben Sayın Bakan'a hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun Sayın Bakanım. Değerli basın yayın mensupları, bir kere daha Ankara'da, anavatanda bulunmaktan son derece mutluyum, gururluyum. Sayın Bakanımızla görüşmüş olmaktan, bakanlıklarımız arasındaki ilişkiler olsun, Kıbrıs konusunun çeşitli yönleri olsun, bunları derinliğine ele alıp ortak bir yaklaşım içerisinde hareket etmeye devam edeceğimizden duyduğum mutluluğu, memnuniyeti bir kez daha ifade etmek istiyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum. Kıbrıs konusu benim çok basit bir şekilde nitelediğim, izah ettiğim şudur değerli arkadaşlar. Rum tarafının Kıbrıs Cumhuriyeti diye muamele görmesidir Kıbrıs sorununun tarifi. Bu sorunu yaratan yapı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 5 daimi üyesi. Bu sorunu hala daha uluslararası camianın gündeminde tutan yapı olmaya devam ediyor. Yani Rum tarafına siz Kıbrıs Cumhuriyeti muamelesi yaptığınız sürece yarattığınız sorunun devamından başka bir şey yaratmıyorsunuz. 2017 bildiğiniz gibi Crans-Montana'da çöken müzakere süreci sonrasında, ki bu Kıbrıs konusuna bakış açısında milattan önce milattan sonra gibi bir durum ortaya koyuyor. Crans-Montana'ya kadar bildiğiniz gibi federasyon ortaklığı temelinde bir müzakere süreci söz konusuydu. Crans-Montana'da en son deneme yapıldı ve Rum tarafının uzlaşmaz tavrı, bir kez daha uzlaşmaz tavrı nedeniyle müzakere süreci çöktü. Ve o günden itibaren Türk tarafının Kıbrıs konusuna bakış açısı aynı şeyleri tekrarlayarak farklı bir netice beklemek zaman kaybından başka bir şey değildir. Zaman kaybı deyip de geçmeyelim. Bu zaman kaybı dediğiniz süre içerisinde Kıbrıs Türkleri hiç hak etmedikleri ambargolar altında yaşamaya devam ediyor. Kıbrıs Rumları uluslararası arenada Kıbrıs Cumhuriyeti diye muamele görmeye devam ediyor. Bize izolasyon tedbirleri uygulatıyorlar. Ve böyle bir süreç 60 yıl Türk tarafının iyi niyetiyle kurucu Cumhurbaşkanı Denktaş'ın ömrünü harcayarak müzakere masalarında belki bir müzakere, bir uzlaşı mümkün olur yaklaşımıyla masalarda ömrünü yitirdi. Bir yere varılamadı çünkü varılamazdı. Aynı şekilde artık Crans-Montana sonrası sanki Crans-Montana'da bıraktığımız yerden devam edelim mi görünümü verecek söylem ve eylemlerden kaçınılması gereğine inanıyoruz. Çünkü Crans-Montana'da süreç bir yerde bırakılmadı ki devam edilsin. Crans-Montana'da süreç çöktü ve yeni bir sayfa açıldı. Yeni sayfa da adanın gerçekleri temelinde iki ayrı egemen halk ve bu iki ayrı egemen halkı temsil eden iki ayrı egemen eşit devlet gerçeği. Bu zemine geldikten sonra Rum tarafının destekçileri, abileri tarafından bekledikleri yaklaşım Crans-Montana'da yeni bir sayfa açılmadı. Crans-Montana'da bıraktığımız yerden müzakerelere devam edelim. Bu politika Kıbrıs Türk'üne en az bir 60 yıl daha kaybettirir. En az bir 60 yıl daha ambargolar altında ezdirilir ve adanın Türk kimliğinin sonlanmasına kadar gidecek olan bir süreç gündeme gelir. Dolayısıyla buna sonuna kadar karşıyız. Crans-Montana'da bıraktığımız yerden devam edelim sürecine, talebine yeşil ışık yakacak her türlü söylem ve eylemin karşısında olduğumuzu söylemek istiyorum. Yeni sayfa açtıysak yeni sayfanın gereklerini yerine getirme ulusal davamızın gereğidir. Bu bilinçle mücadelemize devam ediyoruz. Her zaman söylemişimdir. Kıbrıs konusu sadece Kıbrıs Türk'ünün Kıbrıs Rum'uyla yaşadığı bir sorun değildir. Kıbrıs sorunu ulusal bir davadır. Sadece ana vatanımızın davası da değil, Türk dünyasının davasıdır. Türk dünyasının Doğu Akdeniz'deki hak, hukuk ve çıkarlarının meselesidir. Bunun gereklerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Sağ olsun ana vatanımız ilk günden bugüne ve ilelebet yanımızda olmuştur, olmaya devam edecektir. Bir kez daha şahsım ve hükümetim adına teşekkürlerimi arz etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Sayın Bakanlar. İki soru alacağız. Evet, ilk soru.
Doğan Can Aksoy, TRT Haber'den. Benim sorum her iki bakana da olacak. Efendim, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarının adadaki her iki tarafça ortak kullanımı hakkında uzun süredir devam eden talepleri var. Kıbrıs meselesi çözümlenmeden bu konuda bir ilerleme olabilir mi?
Evet, teşekkür ederim. Az önce ifade ettiğim söylemler içerisinde bunun cevabı zaten var. Türk tarafı Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarının ortak değerlendirilmesi, faydalanması yönünde defalarca öneriler sunmuş, görüşmeler önermiş bir tarafız. Aklın yolu budur. Ama bütün bu önerilerimizi reddeden hep Rum tarafı olmuştur. Reddetmelerin temelinde yatan neden de az önce ifade ettiğim gibi dünyanın kendilerine siz Kıbrıs Cumhuriyeti Devletisiniz muamelesi yapmış olmasıdır. Dolayısıyla zaten kendilerini adanın hakimi diye görüyorlar. Adayı tarihinde hiçbir zaman olmamış bir Helen adası olarak görüyorlar. Kıbrıs Türklerini kendilerine eşit bir halk olarak görmüyorlar. Bu mentaliteye sahip tarafa BM, AB, Kıbrıs Cumhuriyeti Devleti, toprak bütünlüğüne saygı gösterilmesi gereken devlet muamelesi yaptığı sürece Rum tarafının herhangi bir şekilde Kıbrıs Türk'üyle bir işbirliğine, eşitliğe dayalı bir ortak çalışmaya gelme diye bir niyeti, inisiyatifi olmamıştır. Olmamaya da devam ediyor.
Evet, değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili olarak söyleyeceklerim şu. Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarından istifade etmek için adadaki nihai çözümün beklemek açıkçası bence hem bölge için hem de dünya için iyi bir durum değil. Esas itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar geçen Temmuz ayında bu konuyla ilgili oldukça yapıcı bir yaklaşımda bulundu. Çözümden bağımsız daha yaratıcı yaklaşımlar getirme metodundan hareketle dedi ki tamam, bizim aramızdaki çözümsüzlük burada duruyor ama belli konular var ki iki toplum da bundan istifade edebilir. Bunların başında hidrokarbon kaynakları geliyor. Daha sonra elektrik entegrasyonu, yenilenebilir enerji, su, düzensiz göç, mayınların temizlenmesi gibi konular var. Aslında bunlar hayatın gündelik akışında toplumların, halkın gerçekten büyük şekilde istifade edeceği, çözüm beklediği konular. Fakat Rum tarafı bir türlü bu konuda işbirliğine yanaşmadı. Bizim görüşümüz de Türkiye olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile aynı paralellikte, yani siyasal çözümün beklenmesine gerek kalmaksızın her iki tarafında eşit şekilde istifade edeceği enerji potansiyelinin kullanımı mümkündür. Bu konuda da yani yakın zamanlarda da hayata geçmiş dünyada başka örnekleri de var. Ve sadece Doğu Akdeniz'de olduğu için söylüyorum. İsrail-Lübnan arasında varılan anlaşma biliyorsunuz bunun bir örneğidir. Yani buna benzer bir anlaşma neden Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta olmasın?
Teşekkür ediyorum. Evet, ikinci ve son soru.
Şaduman Türkay, Demirören Haber Ajansı. Benim sorum Sayın Bakan Hakan Fidan'a. Ankara'da yaşanan terör saldırısı sonrasında siz de terörle mücadelede kararlılık vurgusu yaptınız. Gerek ülke sınırları içerisinde gerekse Suriye ve Irak'ta terör örgütü PKK, YPG'ye karşı ilave ne gibi tedbirlerin alınması planlanıyor? Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz pazar günü Emniyet Genel Müdürlüğü binası girişinde hain bir terör saldırısı gerçekleştirildi. Teröristler aracını gasp ettikleri bir vatandaşımızı şehit ettiler. Mikail Bozdoğan kardeşimize Allah'tan rahmet, acılı ailesine ve milletimize de başsağlığı diliyorum. Bu vesileyle teröristleri durduran kahraman güvenlik güçlerimize acil şifalar dileklerimi de yineliyorum. Daha önce yapmıştık. Değerli basın mensupları, terörle mücadelede Türkiye'nin tavrının ne kadar net olduğu bilinen bir husustur. Bu son olaydan sonra da istihbarat ve güvenlik güçlerimizin yaptığı çalışmalar neticesinde iki teröristin Suriye'den geldikleri, burada eğitim gördükleri açıklığa kavuşmuştur. Bu vesileyle yani buradan şunu ifade etmek isterim. Irak ve Suriye'de, özellikle Irak ve Suriye'de PKK ve YPG'ye ait olan bütün altyapı, üst yapı tesisleri, enerji tesisleri bundan sonra güvenlik güçlerimizin, silahlı kuvvetlerimizin, istihbarat unsurlarımızın topyekün meşru hedefidir. Üçüncü tarafların PKK'lı, YPG'li tesislerden ve şahıslardan uzak durmasını burada tavsiye ediyorum. Silahlı kuvvetlerimizin bu terör saldırısına cevabı son derece net olacak ve böyle bir eylemi gerçekleştirdiklerine bir kez daha pişman olacaklar. Bunu şimdiden söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Toplantı girmiştir.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.